Kuşpınar City oyuncuları Harun, Batıkan, Okan ve Mehmet'le birlikteyiz. İlk önce Harun senden başlayayım. Maça etkili başladın, iyi bir oyun ortaya koydun. İkinci yarı maç gider gibi oldu ama kaliteni konuşturarak maç kazanılmasında büyük role sahip oldun. Maç hakkında kısa bir görüşünü alayım.
Maça biraz kolay başladık. Öne başladık bayağı bir. Ondan sonra biraz gevşettik oyunu. Oyun gevşetince adamlar toparlanmaya çalıştı. Neyse ki savunmamız tecrübesiyle takımımızı kurtarmaya yetti. Burak Yılmaz gibi adamımız varken de golleri de bulduk. İleriki maçlara bakacağız.
Adam bir tane gol attı.
Batıkan, sen de bu maç etkili bir oyun ortaya koydun. Bitirici vuruşlarda biraz şanssız olsan da maç içinde iyi bir performanstı. Senin de maç hakkında kısa bir görüşünü alayım.
Şimdi maç güzel bir maçtı.
Oktay'a çok iyiydi.
Takım oyunu sergiledik arkadaşlarımızla birlikte. Fazla hani bile bile atmadım demeyeyim ama arkadaşları küçük düşürmeyeyim hiç. Yani bu tempoda iyiydi maç. Buna ayak uydurduk. Başarıların devamını diliyorum takım adına. Sakatlandım. 3 ay sahalarda olabilirim.
Okan, sen de bu maç her zamanki gibi en iyi oyununu ortaya koydun diyebiliriz.
Devam et.
Bu maç harika işlere imza attın. Çok güzel şutlara imza attın. Bir tane de röveşatı çektin. O da gol olsa çok iyi olurdu. Senin de maç hakkında kısa bir görüşünü alayım.
Ya benim takımımda Harun, Mehmet, İsmet, Ömer, Batıkan, Oktay gibi yetenekler var. Onlara ayak uydurdum bugün. İyi oynadık. Takım oyunu sergiledik. Maçı kazandık.
Mehmet, sen de her zamanki gibi harikalar yarattın. O etkin tekniğinle karşı takıma zor anlar yaşattın.
Ben bir şey daha söyleyeceğim. Bayram. Kanka ben bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii.
Bugün bayram yoktu. Onun eksikliğini hissettik. Bayramın bana asistlerini özledim diyebilirim.
Mehmet, sen de o kusursuz tekniğin ile harika işlere imza attın. Senin de maç hakkında kısa bir görüşünü alayım.
Takım olarak iyiydik ama Oktay'a ayrı bir parantez açmak lazım. Arkadaşı bilgisayarın başından kaldırıp geldik. Yine çok iyi bir maç çıkardı. Talihsiz goller yese de iyi maç çıkardık.
Tebrikler arkadaşlar, başarılar.
Oktay!